Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğruna ölen varsa vatandır. Biz rahat uyuyalım diye vatan evlatları ebediyen uyudu. Vatan için yaşayıp öldüler. Siz toprağa değil, kalplerimize gömüldünüz. Ah be Anadolu, şimdi her köşen ağlayan Anadolu. Bizim dirimiz asker, ölümüz şehittir. Sizin diriniz kalleş, ölünüz leştir. Dün gece derin bir uykuya daldım. Çok güzel bir rüyayla sabah uyandım. Sen ise vatan derdindeymişsin Mehmet'im. Şehit olmuşsun, çok utandım. Kurşun oruç bozmaz şehidim. Sen bugün Allah katında iftara davetlisin. Koltuğa yan gelip yatanlara ceset, vatan uğrunda can verip yatanlara şehit denir. Nasılsın diye sorma, ülkem gibiyim işte. Bir yanım kan, bir yanım gözyaşı. Şehit mi düştü asker? Cennet koktu da her yer. Biz uyurken siz ayaktaydınız. Biz eğlenirken siz nöbetteydiniz. Siz ateş altında, biz güneş altında ısınıyorduk. Elinizde silah, nöbetteydiniz. Biz ise dondurma yiyorduk. Siz dağlarda, biz yollarda. Ama bilin ki uyusak da, eğlensek de, güneş altında ısınsak da, dondurma yesek de, yolda da olsak biz vatana bağlıyız. Sizin gibi asker olmaya, şehit olup toprakta yatmaya razıyız. Arda arda dizili ay yıldızlı bayraklara bürünmüş, hayatının baharında soldurulmuş, kefenlerine kan bulaştırılmış cennet bekçileri uğurlanıyor analarının feryatlarıyla mekanların en yücesine. Hain pusularla söndürülen yaşamlara her geçen gün yenileri ekleniyor. Acımadan namertçe arkadan uzanıyor katillerin eli gencecik bedenleri. Kıydıkları canların hesabı bu dünyada sorulmasa bile mahşerde yakalarına yapışacak koskoca bir millet var bu topraklar üzerinde. Burası Türkiye. Burası Türkiye. Burası Türkiye. Burası Türkiye.